Hizbül İhfa. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, senin kadim ve kamil nuruna büründüm. Sağlam ve kuşatıcı kalene sığındım. Bana hücum edenlere de senin kahreden gücünle mukabelede bulundum. Ey işlerinde galip, yarattıkları üzerinde kayyum olan ve kul ile kalbi arasına giren Rabbim! Benimle şeytan ve fitnelerinin ve yarattıkların içinde kendilerine güç yetiremeyecek olduklarımın arasına da gir. Allah'ım, kötülük düşünen o düşmanların dillerini üzerimden çekiver. Ellerine ayaklarına zincir, kalplerine de gem vuruver. Benimle onlar arasına azametinin nurundan bir set çekiver. Aramıza kuvvetinden bir örtü geriver. Saltanatın tahtındaki ordulardan birini de onlarla benim arama koyuver. Şüphesiz sen hay, kadir, muktedir ve kahharsın. Allah'ım, işi gücü kötülük ve zulüm olan kimselerin gözlerini üzerimden çekiver. Çekiver ki onların endişesiyle yaşamaktan kurtulayım. Bulutların şimşeğinin parıltısı neredeyse gözleri alıverecek. Allah gece ile gündüzü birbirine çeviriyor, geceyi gündüze, gündüzü geceye dönüştürüyor. Sürelerini uzatıp kısaltıyor. Elbette bunda görebilenler için alınacak bir ders vardır. Bismillah. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Bismillah. Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf. Dünya hayatı şuna benzer. Gökten yağmur indiririz. Onun sayesinde yeryüzünde bitkiler yeşerip gürleşir, çok geçmeden kurur. Rüzgarın savurduğu çerçöp haline gelir. Allah'tır gerçek ilah, ondan başka yoktur ilah. Görünmeyen ve görünen her şeyi bilir. O Rahmandır, Rahim'dir. Onları yaklaşan müthiş güne karşı uyar. Yürekler ağza gelir, yutkunur da yutkunurlar. O zalim kafirlerin ne dostları ne de sözüne itibar edilir şefaatçileri olabilir. İşte o zaman her insan hazırladığını, ortaya ne koyduğunu anlayacaktır. Gündüzün sinip gizlenen yıldızlara, dolaşıp dolaşıp yuvalarına, yörüngelerine giren gezegenlere, geçmeye başladığı zaman geceye, nefes almaya başladığı zaman sabaha andolsun. Sad, bu şanlı şerefli Kur'an hakkı için. Kafirler bu Kur'an'ı onda şüpheye yer verecek bir taraf olduğundan değil, ama asıl kendileri Allah'a karşı kibir ve muhalefet taşıdıkları için inkar ediyorlar. Yüzleri berbat olsun, yerlerde sürünsünler. Gözleri görmez olsun, dilleri lal kesilsin. Hayırları önlerinde, şerleri ayaklarının altında ve Süleyman mührü omuzlarının arasında.
Duyamasın, göremesin ve konuşamasınlar. Rabbim, Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad hakkı için dualarımızı kabul buyur. Onların hakkından gelmek için Allah bize yeter. O hakkıyla işitir ve bilir. Benim Mevlam o kitabı indiren Allah'tır ve o bütün salih kullarını korur, gözetir. Allah bana yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben yalnız ona dayanırım çünkü o büyük arşın muazzam hükümdarlığın sahibidir. O levh-i mahfuzda olan pek şerefli bir Kur'an'dır. Allah'ım üstümden, altımdan, sağımdan, solumdan, arkamdan, önümden, zahirimden, batınımdan, bazı uzuv ve latifelerinden yahut hepsinden gelebilecek sıkıntı ve tehlikelerden beni muhafaza buyur. Benimle senin arana hiçbir şeyin girmesine de müsaade etme. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Gerçek güç ve kuvvet sahibi sadece Allah'tır. Salatü selam Zat-ı Mukaddese-i Nebevi Efendimiz'e, tertemiz dupduru ehline, kerim ve ebrar ashabına olsun. Amin, amin, amin.